Hepinize selamlar, sevgiler değerli dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere karşımda Türkiye'nin gençlerinin gözdesi Yamaha R25 var. Çin motorlarının bir numaralı düşmanı olarak piyasaya sürülen bu motor. Tanıtımına şimdi hemen geçiyoruz arkadaşlar. Öyle çok derinine inmeden motorun öyle genel birkaç özelliğini tanıtıp sonrasında vlog tarzı bir video çekmeyi planlıyorum. 250 cc segmentinin parlayan yıldızı Yamaha R25'tir. Bu motor değişik bir motor arkadaşlar. Binliğinden tutun CG'sine kadar herkes bu motora rolleniyor. R25'e karşı kendisini kanıtlamaya çalışan motorlar var ama kusura bakmayın, binlik de olsanız Yamaha R25 affetmiyor arkadaşlar. Genel olarak bilgilerine gelecek olursak da motorumuz 36 beygir gücünde 22,5 Nm'de torka sahip değerli dostlar. Şöyle ekranımızı açtığımızda şu şekilde bir karşılama bizi bekliyor. Benzinimiz azalmış bu arada. Arkadaşlar motorumuz yaklaşık olarak 7000 devire kadar sakin. Ama 7000 devirden sonra içinden bir canavar çıktığını söyleyebilirim. Şöyle hemen dış bir çekime de alayım. 7000 devirden sonra arkadaşlar motorumuz ikinci silindiri de açıyor ve tamamen tam olarak bir canavara dönüşüyor diyebilirim. Motorumuz cidden deli dehşet. En çok sorulan sorulardan bir tanesi motorun top speed'inin kaç olduğuyla alakalıydı. Çünkü bazı videolarda 170'te giden R25'ler var, 180'de falan. Arkadaşlar bu hava durumuna göre, rüzgarın durumuna göre yani çokça farklılık gösterecektir ama bu motorun top speed'i ayaklığı var bunun. Ayaklığı aldığımızda, gazı verdiğimizde 197 kesici olarak gözüküyor arkadaşlar. Benim gördüğüm son hız ise 192 idi. Daha da gider mi? Belki bayır aşağı olsa, hani bir tık böyle eğimli olsa rahatlıkla 197'yi göreceğine inanıyorum. Çünkü motor Japon abi. Bu gitmesinde ben mi gideyim yani 197 ile? Adamlar güzel bir şekilde yapmışlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bende bir Pulsar N250 de vardı. Onunla ilgili de şöyle birkaç yorum yapmak istiyorum. Almak isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiyemi ederim. Tamam, son hızı 150 olabilir. Ama en azından bir Çin malı bir motor değil. Sizi yarı yolda bırakacak bir motor da değil. Yani 155 bin lira gibi şu anda zamlar gelmeden bir liste fiyatı var. Ve parasını sonuna kadar hak eden bir motor. 1250'den sonra bu motora geçince değerli dostlar, inanın CC yükseltmiş kadar oldum. Çünkü R25 ya tam anlamıyla 600 cc bir motor edasıyla gidiyor arkadaşlar. Yani gidiyor dediğim duruşu, binişiniz, ayaklar daha geride, yatarak gidiyorsunuz falan filan derken motor gerçekten 10 numara bir motor. Pahalı mı? Pahalı ama verdiğiniz parayı çöpe atmıyorsunuz sonuçta. Çok kaliteli bir motora yatırıyorsunuz.
Zaten motorumuz da bildiğiniz üzere arkadaşlar bayağı ünlü bir motor. Bir tık karanlık duruyor ama şöyle de göstereyim. Arka tekerleğimiz 140. Ön tekerleğimiz ise 110 ebatlarına sahip. Motorumuz çift silindir gözüktüğü üzere. Yani alınabilecek. Racing olarak 250 cc'nin babası zaten. Herkese saplar geçer arkadaşlar. Yarı yolda bırakmaz. Hani naked olarak bakacaksanız da MT25 abi. Ama illa ki bana bir uygun fiyatlı olsun, naked olsun, hem de güzel gözüksün diyorsanız Pulsar N250'yi gözden geçirin derim. Duruşuyla olsun, keskin bakışlarıyla olsun. Zaten aynı MT25'e benziyor. Yani R25'in kardeşine benziyor diyebiliriz. Hem uygun fiyatlı. Ön ve arkada ABS'lerimiz bulunmakta zaten arkadaşlar. Frenleri falan oldukça kaliteli zaten. Malzeme kalitesi olarak da şöyle elimle vurduğumda arkadaşlar bayağı sağlam kaliteli bir şey yapmışlar. Racing bir makine, yatarak gidiyorsunuz zaten. Naked'daki gibi dik bir pozisyonda gitmiyorsunuz. Evet, Japon kalitesi diyorum. Başka da bir şey demeye gerek yok dostlar. Gelin şimdi ufaktan bir vlog tarzı gidişini inceleyelim. Yol tutuşunu inceleyelim. Bir bakalım nasıl gidiyormuş. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle güzel güzel kafelerin önünden geçelim, bir piyasamızı yapalım. Burası da Yalova'nın tek Starbucks arkadaşlar. Şuradan şöyle aşağıya indik mi tamamdır. Yolumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bakma bana öyle güzel kız. Ben o defteri kapatalı çok oldu. Ama ben senin önüne doğru gelirim. Dayıcım biz nasıl yapalım biliyor musun? Abi şöyle karşıya kaçayım yoksa siz beni ezeceğiniz. Hiç gerek yok. Motordan bahsettirmiyorlar Allah'ım yarabbim. Lan niye fren yapıyorsun? Önünde kimse yok. Karşı şeride geçiyor. Ben buna bir ayar verirdim de neyse. Dayı. YAMAHA YZF-R25. Cidden bir 600 cc motor gibi ama. Karşıda 250 SR var. Bize mi rolleniyor acaba? Hemen bir tokatlasak mı? Çünkü şu CF motoculara ayar olduğum kadar kimselere ayar olmuyorum. Çan Çin Çon bunlarla pek fazla muhatap bile olmayın.
Kız falan denk getirirsek sizin için tavlayabilirim hemen. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir Japon kalitesi. Pek de fazla bir şey anlatmaya gerek yok aslında. Ben sadece öyle aklında hani takılı kalan bazı sorular varsa onları cevaplamak için bu videoyu çekiyorum. Aklınızda takılı hiçbir şey kalmasın dostlar. Çünkü verdiğiniz paranın hakkını alıyorsunuz. Güzel makine yapmışlar. Ve hayallerinizi ertelemeyin. Arkadaşlar yakında da çok güzel vlog videolarımız da gelecek bu R25'te. Videomuzu burada sonlandırıyoruz değerli dostlar.